Merhaba, ben uzman doktor Sabahat Adagülü, Özel Sarıkız Hastanesi'nde dermatoloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Poliklinikte sıklıkla akne tedavileri yapmaktayım. Ergenlik aknelerinin, gül aknesinin tedavilerini, özellikle ergenlerin ağır nodüllü akneleri bir an önce tedavi olması lazım ki iz kalmasın. Polikliniğimde nodülokistik ağır akneler için oral izotretinoin tedavisini başarıyla uygulamaktayım. Apse, selülit gibi bakteriyel enfeksiyonların, zona, uçuk, H P V, siğil, molluskum gibi viral hastalıkların, ayak, tırnak, vücut mantarları gibi mantar enfeksiyonlarının, uyuz gibi parazit hastalıklarının, e, tetkik ve tedavilerini de yapmaktayım. Ürtiker yani kurdeşen, alerjik kontak dermatit, ilaç alerjileri gibi alerjik hastalıkların, atopik dermatit, seboreik dermatit gibi egzamaların tetkik ve tedavileri de yapılmakta. Ayrıca ayrıntılı alerji testleri bizim hastanemizde yüz altmış beş tane alerjen bakılarak kanda ölçülmektedir. Saç ve tırnak hastalıklarının, terleme bozukluklarının, kaşıntılı dermatozların, aftların nedenlerinin araştırılması ve tedavileri de yapılmaktadır. Lekeler, vitiligo gibi pigmentasyon bozuklukları, benler ve deri kanserlerinin tanı ve tedavileri de uygulanmaktadır. Uygun hastalarda gerekirse kriyoterapi, dondurma tedavisi ya da koterizasyon, yakma tedavileri de, e, uygulamaktayım. Deri hastalıklarınız için ben buradayım. Sağlıklı günler dilerim.